Arkadaşlar, bugün sizlere nasıl düzenli bir yere gittiğinizde notluk yapmanızı öğreteceğim. Bu şekilde notluk öğreteceğim. Böyle içine bir şeyler yazmanız. Bu şekilde bir notluk öğreteceğim. O zaman hemen yapımına geçelim. Evet arkadaşlar, bu şekilde A4 kağıdı alıyorum. İstediğiniz şekilde kesebilirsiniz. Yani mesela öyle kesemiyorsanız şu şekilde yapabilirsiniz. Böyle dikdörtgen yapmak istiyorsunuz mesela, bu şekilde katlıyorsunuz böyle. Ve sonra makas yardımıyla, şu an makasımı bulamıyorum. Evet arkadaşlar, makasımı buldum. Böyle küçük makas yardımıyla kesebilirsiniz. Büyük çok fazla geliyorsa bu şekilde kesebilirsiniz. Şöyle mesela şuradan şöyle kesin. Şöyle uzun da yapabilirsiniz. Uzun bir şey sığdırmak istiyorsanız bu şekilde arkadaşlar böyle yapabilirsiniz. Böyle açılıp kapanma şeklinde böyle yapabilirsiniz ve bunu süsleyeceğiz bu şekilde. Ben şöyle de yaptım. Bunu yapmak istiyorsanız da kanalıma abone olun. Bunun yapımını da yine göstereceğim. Bu şekilde. Bu arada ders çalışıyordum. Bayağı etraf ve ellerim falan bayağı boya oldu. Neyse. Bunun yapımını da öğrenmek istiyorsanız kanalıma abone olun ve beğenin. Ben anlayıp yine şey yaparım size. Bu şekilde bunu koyuyorum ve böyle bir şey elde ediyoruz. Kapanıp açılan, normal herkesin yapabileceği bir şey. Ve şimdi bunu böyle açıyoruz ve öncelikle ben istediğiniz renge boyayabilirsiniz. Ben böyle lacivert rengine boyamak istedim. Bu şekilde hemen hızlı hızlı boyayabilirsiniz. Bu şekilde boyamak zaten en kolay yeri. Şöyle hemen boyuyorum. Bu arada eğer çok uzun bir şey yazacaksınız, bu beyaz yerinden aşağı doğru yapabilirsiniz. Ben sadece böyle yan tarafına yaptım. Göstereyim. Bu şekilde sadece ön tarafına yazacağım. Ama böyle uzun yazmak istiyorsanız böyle de yazabilirsiniz. Size kalmış bir şey. Bu şekilde yine boyamaya devam ediyorum. İki yanında boyayayım bu şekilde. İsterseniz rengarenk de boyayabilirsiniz. Bu sizin <laughs> şeyinize bağlı, yani renk seviminize bağlı. Ben böyle her renkten yapıyorum. Dışını da boyayabilirsiniz.
Bu şekilde içini bu şekilde boyadım. Böyle içini boyadım ve dışını süsleme tarafında, dışı dediğim gibi size kalmış ama ben süslemek istiyorum ve sarı yapacağım. Bir dakika. Böyle. Sarı yapacağım. Eğer burası sizin benimkisi gibi sizin de uzun geldiyse makas yardımıyla kesebilirsiniz. Yani küçültebilirsiniz. Eğer kesmek istemiyorsanız veya yanınızda ne bileyim makas yoksa ya da makasınız kayboldu <laughs> vesaire bir şey olduysa bu şekilde yine katlayıp o sıkıntıyı düzeltebilirsiniz. Bu şekilde yaptım. Ve dışını boyayacağız arkadaşlar. Ben dışını ya pembe ya da sarı yapmak istiyorum. Sizce hangisi? Ama pembe yapacağım sanırım. Bu şekilde pembeye boyuyorum. Arkasını da boyuyorum. Bu notluklar böyle hani dışarıda lazım olabilir. Bir şey not alabilirsiniz. Her yerde lazım olabilir yani. Ondan dolayı fikir olsun diye ben de böyle bir şey yaptım. Ve gerçekten lazım oluyor. Mesela hani tabelalarda hiç öğrenemediğimiz mesela sağ sol şeysine buraya yazarak evde not alabiliriz. Şöyle böyle evde not alabiliriz. Bu şekilde şimdi süsleme sırası. Benim böyle çeşit çeşit kalemlerim var. Ve ben yeşilini kullanacağım. Bu şekilde. Şimdi arkadaşlar kameraya bakarak yazdığım için biraz kötü yazdım. Gördüğünüz gibi kameraya bakarak yazdım. Çünkü buradan çok görünmüyor. Ve böyle gülücüklerle doldurup sevimli bir şekilde yapabilirsiniz. Bu şekilde ben biraz kötü yaptım ama siz daha iyilerini yapabilirsiniz bence. Böyle buralarında kalpler falan yapıyorum. Burayı da bizi motive eden her zaman burada kameraya bakarak yazıyorum çünkü elim <laughs> yetişmiyor. Her zaman evet bu şekilde her zaman not al de yapabilirsiniz. Bu şekilde küçük notluklar da yapabilirsiniz. Böyle. Bu şekilde yapabilirsiniz. Gerçekten çok sevimli oluyorlar ve her yerde bence lazım olacaklar. Bu şekilde mesela tabelalarda hiç şey yapamadığınız yerleri buraya yazabilirsiniz. Ya da ne bileyim bir şey lazım oldu, buralara yazıp evde tekrar edebilirsiniz. Sizleri seviyorum. Bunları yapmayı sakın unutmayın. Bay bay.